Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? İnşallah keyifli günler geçiriyorsunuzdur sevgili dostlarım. Can sıkıntılarınız olduğunu biliyorum. Bunlar da geçecek sevgili arkadaşlarım. Tabii ki tek yapmanız gereken lütfen abone olduktan sonra zil bildirimi sesinizin tüm kısmını açık tutmayı unutmayın. Anında videolarımızdan bildirim alacaksınız. Şu anda beni kim nereden izliyorsa bu falım onun olsun sevgili arkadaşlarım. Niyetinize, hayrınıza, kalbinizden dökülen bütün her şey fincanınıza yansısın inşallah sevgili arkadaşlarım. Beğenen, yorum atan, abone olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kolektif bir açılım olacak arkadaşlarım. İzleyene özel genel ayrıntılı detaylı kahve falınız olacak. Şu anda beni kim izliyorsa evet bu falım onun olsun. Herkes kendinden bir parça bulacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki falınızı lütfen bütünüyle hayrınıza kabul edin. Güzel enerjilerle hemen başlayalım. Hepinize de şimdiden mutlu hafta sonları diliyorum. Sağlıklı günleriniz olsun inşallah. Hadi bakalım başlayalım. Şöyle göstereyim, sizler de görün şu fincanınızın içi. Evet sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. Bir tepenin üstünde sanki bunu şey gibi düşünün arkadaşlar, yani tattaravalli gibi düşünün. Üstüne çıkmışsınız, zıplıyorsunuz, zıplıyorsunuz. Elinizde kocaman sıkıntılarınızın olduğu sanki böyle bir bohçaya bağladığınız o yükü aşağıya doğru atıyorsunuz ve aşağısında resmen denizin olduğu net bir şekilde fark ediliyor. Artık çok sıkılmışsınız. Ne olursa olsun sonunu düşünmeden yapacağınız bu hareket sizi otomatikman rahatlatacak sevgili arkadaşlarım. Yani bütün sıkıntılarınızı, bütün üzüntülerinizi, maddi ya da manevi şu anda ne yaşıyorsanız hepsini bir bohçanın içine koyun. Gerçekten koyun. Artık bunu yapmanız gerekiyor. Hepsini koyun ve atın gitsin. Çöp olsun arkadaşlar. Ve bundan sonra daha da düşünmeyin. Çünkü düşündükçe ben sizin strese ve sıkıntıya girdiğinizi açık bir şekilde görebiliyorum. Ve gerçekten de son günlerde hepimiz stresliyiz. Gerçekten stresliyiz. Şimdi burada bir erkek ayakkabısı. Bu erkek dışarıya gitmek istiyor. Ya da dışarıda çalışmak istiyor ya da uzun zamandan beri bir teklif var. Gitsem mi gitmesem mi arasında gidip geliyor. Bu erkeğin yoluna iki tane kadın çıkıyor aslında. Bu iki kadın geriliyor. Gitmemesi konusunda bu erkeği uyaracaklar. Fakat dinleyebilecek mi bu erkek? Hayır, dinlemeyecek. Yine bildiğini okuyacak. En fazla bir ay dayanabilir arkadaşlar. Yani gitse bile hayatını dışarıda bir ay devam ettirebilir. Bir ayın sonrasında zaten tıpış tıpış geriye gelecektir. O yüzden bırakın gitmek istiyorsa gitsin, anlasın, öğrensin, ders alsın ve geriye gelsin. Zaten siz onunla önüne bütün bariyerleri kursanız da, her şeyi katsanız da bu kafaya koymuş, bu gidecek. Yani demek ki onun şu andaki bu çaresizlik, yaşadığı çaresizlik onu gitmeye itiyor sevgili arkadaşlarım. Ve gitmeye itiyorsa da bırakın gitsin, öğrensin. Sonra tekrar zaten geri gelecektir.
Yakınlarınızda bir hastalık, yani ondan ona geçen bir şey var. Yakınları şu anda Covid olan var mı bilmiyorum arkadaşlarım, beni izleyenler. Belki de sizsinizdir. Ya da çok yakınlarınız olmuştur. Korku içindesinizdir. Bir panik içindesinizdir. Evden bile dışarı çıkmadığınızı görebiliyorum net bir şekilde. Tabii ki çalışmayanlar için söylüyorum. Artık gezmek hepimiz için bir lüks haline geldi. Hiçbir şey almasak bile dışarı çıkıp nefes almak lüks haline geldi. Ama olsun arkadaşlar, hastane odasında o hortumlarla nefes alacağımız yere otururuz. Evimizde rahat rahat nefes alırız. Birazcık da bu dönemi evde dinlenerek, evde kendimizi koruyarak geçirirsek bu süreci daha güzel bir şekilde atlatırız sevgili arkadaşlarım. Yani evde kalmaya gayret gösterin. Gerçekten söylüyorum. Yoksa bu işin biteceği yok arkadaşlar. Evet, yazın bir hafifleme olacak. O da neden olacak biliyor musunuz? Havaların sıcak oluşundan dolayı. Sıcaklayınca otomatikman olacak. Ama ondan sonra kışa girdiğimizde ne olacak? Yine mi devam edeceğiz? Herkesin hayatı yine mi alt üst olacak? Yani herkes yine mi işsiz kalacak? Herkes yine mi aç kalacak? O yüzden evde oturun bence. Canınız sıkılsa da evde oturun. Şimdi şöyle baktığımızda bir gebelik düşünülüyor, bir hamilelik düşünülüyor ya da bir bebek fikrine girmiş olan bir çift var. Yeni mi evlendi bilemiyorum. Evlilik süreleri çıkmamış. Ama burada şu anda bir çiftin bebek istedikleri, daha önce sıcak bakmadıkları bu konuya ve uzun zamandan beri de erteliyorlarmış zaten. Ve şu andan itibaren bu bebek fikrine iyiden iyiye alışmaya başlamışlar. Ve ansızın bu kişilerden bir bebek haberiniz var. Artık oğlunuz mudur, kızınız mıdır, gelininiz midir bilemiyorum. Bununla alakalı bir bebek haberiniz var ama planlanan, beklenen bir şey. Yani istenilen bir şey aslında. Sürpriz olabilecek olan bir şey değil, beklenilen bir şey. İnşallah ki haklarında da hayırlısı olsun, sağlıklı olur inşallah. Şimdi burada tepe taklak gelmiş bir genç kadın. Ne olursa olsun tepe taklak gelse de, başüstü düşse de asla akıllanmayan bir kadın var burada. Bu kadının size manevi olarak zararı çok büyük olmuş. Maddi olarak değil ama manevi olarak bir zararı dokunmuş. Manevi olarak bir zararı dokunduğu için sevgili arkadaşlarım bu tepe taklak gelmiş. Çünkü sizin ahlarınız yüzünden. Bunların sayesinde ve ilk sizin ahınızı almamış anladığım kadarıyla bu kişi. Geçmişte de en fazla 3 kişinin ahını almış. Tabii ki bu ahlarla yaşanmayacağını bu da öğrenmeli artık. Tepe taklak gelmiş. Neye dokunsa kurutuyor gibi arkadaşlar. Yani bir çiçeğe dokunuyor, kurutuyor ya da bir şey yapıyor, kurutuyor. Resmen kendisine çok büyük zararlar vermiş ve şu anda da bu zararları fazlasıyla çekiyor zaten sevgili arkadaşlarım. Şöyle baktığımızda aslına bakarsanız artık sizin hayatınızda ikilem yok. Bu ikilemlerden geçtiniz. Erkek ya da kadın takipçilerim. Siz artık net oluşumlar peşindesiniz, netliğin peşindesiniz ve netlik kazandıkça aslında ruhunuz okşanıyor.
Bu netliği kazandırdıkça hayatınızda, her şeyinizde. Ve şöyle söyleyeyim, ne olursa olsun hayatın gerçekten çekilmez olduğunu ve artık uzun süre daha ne kadar bu şekilde devam edeceğini, nasıl devam edeceğinizi en önemlisi çok merak ediyorsunuz. Tabii ki sevdiğiniz insanların yanında varlığının kudretini bilmek aslında size bir umut vermeli. Bakın çok kimsesiz insan var. Yani eğer sevdiğiniz insanlar yanınızdaysa siz bir tık öndesiniz. 1-0 başlıyorsunuz. Çünkü şanslısınız. En azından sevdiğiniz insanlar yanınızda diye düşünün sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada ince, uzun boylu bir erkek çıkmış. Saçları da sanki böyle çok seyrek gibi. Çok da yoğun bir saçları yok. Ve sanki diz çökmüş ama sandalyeye diz çöküyor. Yani sandalyenin üstünden sanki böyle pat diye yere diz çöküyor. Aslında o kadar böyle trajikomik bir şey gelişecek ki, yaşayacaksınız ki siz bu kişiyle bir yerde oturup bir konuşma yapacaksınız. Böyle tabure gibi ya da oturak gibi bir yerden otururken pat diye yere eğiliverecek, oturacak. Belki bir evlilik teklifidir ya da bir özürdür. Belki çok büyük olmasa da bir hata yapmıştır. Siz ondan bir özür bekliyorsunuzdur. O da bunun planlamasını yapıyordur diye düşünüyorum ama hem sizin hem de bu ince uzun boylu erkeğin etrafı tertemiz çıkmış şu an itibariyle. Şu anda beni izleyen abilerim, ablalarım, bir oluşum içine girmişsiniz. Kendinize bir hediye, bir armağan vermek istiyorsunuz. Sizin bir hayaliniz vardı. Belki bir evde. Belki çok sakin bir yerdi, orada yaşamaktı. Evet, bunu bugünden itibaren ciddiden iyiye iyiye araştırmaya başlayacaksınız ve artık bu fikre daha sıcak bakıyorsunuz. Bu fikir size sıcak geldiği için de bazı araştırmalar içine gireceksiniz ve istediğinizin ben yaz sonuna kadar size ulaşacağını düşünüyorum. O da artık bu istediğiniz şeye bağlı tabii ki. Ama çok büyük istekleriniz de yok. Yani olabilecek olan istekler sevgili arkadaşlarım. Şöyle baktığımızda hayat ne garip diyorsunuz. Ve bu garipliklerin içinde gerçekten yaşamaya gayret gösteriyorsunuz. Zorunlu ya da isteyerek arkadaşlarım. Şimdi bu tarafınız birazcık çok sık insanlarla görüşmeleriniz çıktı. Özellikle bu ayın sonuna kadar çok değişik insanlarla karşılaşacaksınız, görüşeceksiniz, konuşacaksınız. Ama bunlar tamamen ben sizin işle alakalı olduğunu düşünüyorum. Hani birebir böyle ikili ilişkilerle falan değil, işlerinizle alakalı, yani işinizle alakalı bir çözüm noktası arıyorsunuz. Bu noktayı gördüğünüz andan itibaren tutacaksınız, bırakmayacaksınız zaten. Çünkü beklediğiniz bir telefon da var. Bu telefonun gelmesi zaten an meselesi. İnşallah sizin için olumlu sonuçlar doğuracaktır diye düşünüyorum. Dışarıya akan temiz gözyaşınız. Şimdi dışarıya akması dışarıdan beklediğiniz o haberin güzel bir şekilde sonuçlanacağını ve bunun üzerine gerçekten şükredeceğinizi gösteriyor. Kirli bir gözyaşı değil en azından arkadaşlarım. Yani alacağınız kötü bir haber yok. Ve bunun üzerine de ağlamayacaksınız. Üzüntüden ağlamayacaksınız. Ben tamamen sevinçten ağlayacağınızı düşünüyorum. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. Bakalım beni izleyen sevgili takipçilerimi tabağında neler belirmiş.
Şunu da göstereyim. Şu da tabağımız. Hanenin içi yoğun. Neden? Dedikodudan, telefondan yoğun. Telefonla bir araya geldiğinizde bir kişi hakkında çok fazla konuşuyorsunuz. Bu bir kadın. Artık gelininiz midir, kızınız mıdır bilmiyorum. Artısıyla eksisiyle bu kişiyi konuşuyorsunuz bir haftadan beri. Bu kişi sizin kafanızı çok yormuş. Yani bu kişi yapıyor, yapıyor, yapıyor. Ceremesi size kalıyor. Ceremesini siz çekiyorsunuz. Uzun zamandan beri hiç görüşmediğiniz kadar telefon görüşmelerinde bu hafta zaten beyniniz yorulmuş arkadaşlarım. Ve bu kadın aslında sizin bu konuştuklarınızı hiç umursamıyor. Bunu söyleyeyim. Yani çok fazla etrafı takan yapıya sahip bir insan değil. Siz istediğiniz kadar konuşun. O yine yapacaktır. O yine her şeyi yapacaktır. Konuşması, tasası size düşecektir. O yüzden bu sadece sizi değil, etrafındaki hiç kimseyi çok fazla tınlayan bir insan değil. Yani kendi başına var olmuş bir insana asla kendi niteliklerinizi ya da sorularınızı yöneltemezsiniz. Çünkü onun kafasında bir kalıp vardır. O kalıbın dışına çıkmak istemez. Siz de eğer o kalıbın dışında kalıyorsanız bu kişiye derdinizi anlatamazsınız. O yüzden hiç daha fazla değmeyecek insanlar için hanenizde bu kadar gündem yaratmayın, konuşmayın. Çünkü o gerçekten hiçbir şeyi umursamıyor. Ancak kendinizi sinir edersiniz sevgili arkadaşlarım. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.